Evet.
Önce arabaya bir
Merhaba arkadaşlar. Kerem'in yanına geldik. Kerem kendine bir yıkama aparatı yapmış. Onu göstermeye geldim size. Bir arabayı tut bakayım. Oo. İyi, bayağı basınçlı ya.
Evet.
Hafif böyle hani ince aksa daha da basınçlanır.
Sular tutuyor. Sular çok fazla yok bile ondan ya.
Evet, köylerde bu saatlerde kesiliyor ya, biraz azaltıyorlar, azaltıyorlar gibi. Evet, ben gelmeden su tutmuş, biraz tozunu indirmiş. Biraz da Kerem'in arabayı çekelim. Benim arabayı yıkadım da geldim. Kapının önünde duruyor, görünmüyor buradan. Arabacıların hiç sevmediği bir şey yapıyor şu an Kerem. Ne yapıyorsun şu an? <laughs> Arabaya fırça vuruyor.
Fırça niye bu kadar çok ses yapıyor?
Taş yok değil mi arasında?
İnşallah. Hı.
Ha, fırçan sert fırça ya, ondan herhalde.
Yo, normal sertlikte de. Biraz sert. Ne bileyim, bunu buldum ya.
Sopan iyiymiş ama uzunca.
He, şey bu fırçan şey ya, yamuk.
Hortum mu takıyorum bazen o fırçaya da?
Yo, onu bilmiyorum niye takmışlar da.
Oraya hortum ekliyorum. Ha, bazen genelde oraya fırçaya hortum takınca da iyi oluyor, biliyor musun?
Hı.
Hem yıkıyorsun hem şey yapıyorsun, fırçalıyorsun. Eskiden yapıyordum da artık yapmıyorum fırça kullanmayınca. Yumurta kokusu gitti mi?
Çok oldu.
<laughs>
<laughs> Onun üstüne kaç kere kirlendi bile.
Aklıma geldi bir an. Şu jantlar neyin güzel cep temizlenecek, güzel olur ya araba iyice. Allah. Tek farkı uzaktan tutman gerekiyor değil mi? <laughs> Bayağı uzaktan tutman gerekiyor. Parça parça yapıyor kurumadan olsun diye Kerem. Aslında güneş yok, kurumaz da.
Şu an sabundan dolayı.
Kerem'in oldu tüm patlağını verdi. Kerem arabayı buraya getir de burada yıka. Dur bakalım, çekelim seni de. Arabayı da. Jantları fırçaladın mı?
Yok, en son.
Tamam.
Kuruyacak çünkü. Yetişmez.
Zaten araba yıkarken en gerilimli yer. Köpük kurulmadan arabaya yetişeyim diye. <laughs> Hele bir de güneş varsa havada çok sıkıntı oluyor. Yıkamacılar ne kadar yıkıyor ama değil mi? Hiç panik yok, şey yok.
Var mı onlar?
Kurumuyor da onların orada ha.
Ama onların köpüğü de ona göre ya.
He. Kerem ben araba yıkamaya para vermeyeyim ya dışarıda. Boş boşuna on beş lira veriyor dışarıda. Sen burada yıkayalım hep.
Olur. Olur gel su faturasına.
Ama şuradan çıkarken
Su faturasına ortak olun.
<laughs> Ama şuradan çek çıkarken yine aynısı olur bence.
Ben çıkmayacağım ki, duracak araba burada.
Çok yavaş çıkmak lazım. Yalnız yıkanca kendine geldi senin arabada aynı.
Öyle ya zaten rengi çok az belli kendine.
Bak bizim paşa nerede geziyor bak. Senin paşa duvara çıktı karşıya gidiyor bak. Hı. Allah düşüyordum. Bir anlat bakalım onu nasıl yaptın. <laughs> Ne var orada, ne olarak nasıl bir şey?
Bunlar şey ya, dam, bunlar arkadaşlar bunlar damla sulamanın e, vanaları.
Hmm. Ya buna gerek yok normalde araba yıkayacaksınız sadece. Şuradan hortum geliyor.
Ya ben bunu sadece şu şunları sabit yaptım işte sökmeyeyim diye. Bunu açınca buradan normal çeşme suyu.
Hı hı.
Bu da tanzikli. Kepçenin radyatörünü yıkamak için kullanıyorum ben bunu.
Hortum atmış. Vana koymuş araya bir tane.
Tanzik.
Paşa da şöyle ağzı dar bir hortum takmış.
Şurada bir şurada T var şurada işte.
Plastik. Aynen o buraya çıkış için.
Aynen.
Telle de tutturmuş. Ama iyi tutturmuşsun ki atmıyor.
Aynen.
<laughs>
Yo, şunlar zaten tutturmasam bile bu gedikli bunlar. Tırtırları var.
He, sağlam tutuyor. Hortum da küçük biraz daha herhalde ona göre.
Onlar çok sağlam tutuyor. Ama ben şey yaptım. Gene de sıktım ya.
Sağlam olsun.
Atıyor canım.
Yoksa basıncı buldu mu atar.
Atıyordu da bazıları iyi değildi. Şurada patlak verdik, onu yapacağız şimdi.
Geliyorum, dur senin arabanın son halini bir göstereyim. Tertemiz oldu. Kerem silmiyor genelde. Rüzgar temizliyor yolda. Biner binmezse de burada temizleniyor zaten, kuruyor.
Zaten yarın gene tarla yoluna gidecek. Tarlaya gidecek.
Patlak hortumu <laughs> tamir ediyor. Arabayla geçtin mi üzerine hiç? Burada açıkta durdu mu?
Yok ya, hiç geçmedim de bu büyük ihtimal daha önceden ezilmiştir. Bazen arabayı bırak kepçe bile <laughs> geçiyor üstünde.
Olabilir. Kepçe zaten kepçe geçerse altıda mıcırıyor, ondan oluyor zaten, yarılıyor. İnceliyor, basıncı bulunca da yarılıyor.
Bunlar bu boru kaç yıllık boru ya.
Güneşe şey yapıyor ya, gevretiyor.
Bu semsert zaten, gevretmiş, gevrek.
Var mı başın?
Var var.
İyi. Boruyu ısıtıyor. Yakmadı.
Yok la bir şey yok. <laughs> En son alev alev sonra geç.
Çok gevrer ondan sonra da.
Ah.
<laughs> Eline yapıştı.
İşte şu bu muydu lan?
Akşama sana tüp kalmıyor.
O kadar önemli değil.
Tamam işte bu kadar. <laughs> Bir tel dolayacağım, bitiyor.
Aynen öyle. Sıcağı sıcağına dolasaydık iyiydi de neyse.